Bize gelen en sık sorulardan birisi, peki kalp krizleri niye genç yaşlarda oluşuyor? Burada özellikle son yıllarda genç yaşlarda, 40'lı yaşlarda, işte 30'lu yaşlarda, 20'li yaşlarda kalp krizinin oluşmasının en büyük sebeplerinden birkaç tanesi tütün ve tütün ürünlerinin kullanımının artması, bu kullanımda yaş sınırının aşağı inmesi, sedanter yaşam ve beslenme alışkanlıklarımız, özellikle hazır gıda, paketlenmiş gıda ile olan beslenmeler ve bu beslenmeler sonrasında sedanter yaşam, hareket etmeme, spor yapmama, yürüyüş yapmama ve bu yediklerimizi sindirememe durumu. Tabii bu da dolayısıyla kilo artışı, işte hipertansiyonu, şekeri de ayrıyeten tetikliyor ve bunun dışında ayrıyeten genç yaşta madde bağımlılığı, madde kullanılması ve bunların kontrolsüz ve yüksek dozlarda kullanılması toplumlarda kalp sağlığını özellikle genç yaştaki kişileri tehdit etmekte ve gençlerde bu durumlarda kalp krizi ve kalp damar hastalığı artmakta. Diğer bir konu yine genç kişilerde kalp sağlığını ve kalp hastalığını tetikleyen önemli bir sorun halı sahalardan maç oynanması. Bu ciddi bir tehlikeye dönüşebiliyor. Şu şekilde olduğu zaman, antrenmansız yapıldığı zaman, spor alışkanlığı olmadığı zaman, şimdi bir birey haftada bir maç yapıyor, işte antrenman yapıyor. Bu kişi halı sahada oynadığı zaman herhangi bir sıkıntı olmuyor. Ancak 35 yaşında, 30 yaşında bir kişi birden 6 ayda bir, yılda bir çıkıp halı saha maçı yapıyorsa çok büyük tehlikeler oluşturabiliyor. Kalp damarları normal olmasına rağmen krizler geçirilebiliyor, ritim problemleri olabiliyor. Özellikle buna da dikkat edilmesi lazım. Bir spor alışkanlığınız yok ise spor yapmak kardiyovasküler hastalıklar açısından, kalp krizi açısından özellikle 35 yaş ve üzerinde ciddi tehlikeler oluşturabilir.
Bir diğer sık karşılaştığımız konu bu, özellikle bilgilendirmek açısından söylüyorum. Kovid aşıları. Kovid aşıları bugüne kadar yapılmış çalışmalarda hepsinde gösterilmiştir ki Kovid aşıları kalp krizinde ve felç geçirmesine karşı insanı koruyor. Kovid aşılarının hiçbir tanesi dünyada uygulanan tüm aşılarla örnekler yapılmıştır. Hiçbirinin kalp krizini arttırdığına dair elimizde hiçbir delil yoktur. Bu tamamen algısal bir şeydir. Pandemi döneminde kalp krizleri artabilir. Viral enfeksiyon, işte influenza, diğer viral enfeksiyonlar kalp krizini arttırabilir. Ancak aşıların kalp krizini arttırdığına dair elimizde hiçbir delil yok ve böyle bir veri de yok. Bu konuda da aydınlatmak isterim.